Selamlar herkese, Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün beş hissenin analizini yapacağız. Kısa vadede teknik durumu nasıl, orta vadeli hedef fiyatları nereler, nerelerden alınır ve nerelerden satılır tarzında bir yorum olacak. Hisselerimiz Sasa, Astor, Doğuş Otomotiv, Ford Otomotiv ve Tüpraş arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce bu tarz grafikler için gerçekten zaman harcıyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Videoya endeks analiziyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar endeks tarafında size önceki videolarda bahsettiğim on bin altı yüz yirmi iki desteği güzel bir şekilde çalıştı. Şu anda on bin sekiz yüzün üstünde kalmamız lazım ama bugün on bin dokuz yüz altı direncimizden sert bir satış yedik. Düşüşün devamı gelirse eğer on bin altı yüz yirmi iki seviyesi tekrardan destek olarak çalışması gerekiyor. on bin sekiz yüz üstünde de sırasıyla on bin dokuz yüz, on bir bin ve on bir bin iki yüz elli beş gibi zorlu dirençlerimiz var. Ben Eylül'ün ilk yarısında çok güçlü hareketler beklemiyorum açıkçası endekste. Ama Eylül'ün ikinci yarısında tekrardan on bir bin altı yüzlere doğru bir yolculuk bekliyorum arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmayalım. İlk hissemizle başlayalım. İlk hissemiz Sasa Polyester arkadaşlar. Sasa'da çok güzel bir ralli gördük aslında. Şu anda da bir geri çekilme yaşıyor hisse. Bu bana göre çok normal. Çünkü hisse kısa zamanda bakın üç liradan neredeyse beş nokta altı liraya gitti. Şu anda e, hisse desteğine geliyor arkadaşlar. dört buçuk seviyesi aslında bizim için güzel bir destekti. Bugün aşağı kırdığını görüyoruz. Hatta dün aşağı kırmış. Bugün de muhtemelen aşağısına gün kapanışı yapacak. Hisse eğer dört yirmi seviyesine gelirse bana göre bu, bu burada bir fırsat verebilir arkadaşlar. Hatta bakın şuradaki dipten tepeye bir Fibonacci atmak istiyorum. Şu anda üç yüz seksen iki seviyemizde aşağı kırılmış durumda. dört yirmide bu yükselişin orta, orta noktası aslında. O yüzden hem geçmişlere destek ve direnç olarak çalıştığı için hem de Fibonacci seviyemiz olduğu için bence burada güzel bir fırsat verebilir. dört yirmi seviyesi aklınızda olsun. dört buçuk üstündeki kapanışlarda tekrardan beş altmış seviyesi denenebilir arkadaşlar. Bu tarz hareketler çok normaldir. Şimdi Sasa Polyester'e uzun vadeli grafikten bakmak istiyorum arkadaşlar. Grafiğim şu anda aylık, dolar bazlı ve logaritmik. Bakın Sasa tarafında yaklaşık olarak yirmi iki yıldır çalışan bir kanal var. Hisse her bu kanal tepesine geldiğinde gördüğünüz gibi satışıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Her kanal dibine geldiğinde de buradan en azından kanal tepesine kadar bir yolculuk yapıyor bakın. Ayrıca kanalın orta bandına destek olarak çok güzel bir şekilde çalışmış. Ve yakın geçmişe baktığımızda da hissede hem iki yüz aylık hareketli ortalama hem de kanal desteği güçlü bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Sasa tarafında orta vadede kanal sonuna kadar bir tepki bekleyebiliriz. Bu da bakın yaklaşık olarak Dolar bazlı yüzde yüzlük bir rally demek oluyor. Peki e, buradaki direnci aşarsak ne olacak? Kanalı katlayacağız arkadaşlar ve bizim bir sonraki hedefimiz kanalın orta noktası olacak. Ben Sasa tarafında bir fırsat görüyorum. Özellikle T L bazlı dört yirmi seviyelerine gelirse gerçekten güzel bir alım fırsatı verecektir bana göre. Bu arada dostlar, sizlere katıl elmas aboneliğinden bahsetmek istiyorum. Bugün verdiğim iki trade hissesinin iki, ikisi de şu anda piyasa eksi olmasına rağmen bakın sağda çoğu hisse senedi kırmızı, artıda, hatta birinden yüzde beşlik muazzam bir hareket gördük. Siz de fırsatlardan yararlanmak için aşağıdan katıl elmas üyeliğinizi aktif edebilirsiniz diyorum ve videoya devam ediyorum. Şimdi Astor'u analiz edelim arkadaşlar. Günlük grafiği alıyorum. Hatta haftalık grafikten bakalım. Bakın arkadaşlar, Astor tarafında bizim için çok önemli bir bölge var. Biz eğer Astor'dan bir ralli bekliyorsak bu seviyenin aşılmasıyla beraber e, hisseye girebiliriz. Bakın yüz otuz seviyesine dikkat etmenizi istiyorum. Haftalık grafikteyim bu arada. iki bin yirmi üçün altı Kasım'ında buradan satış yemişiz. Sonrasında hisse iki bin yirmi dört yılında tekrardan buradan satış yemiş ve en son iki bin yirmi beş Ocak'ta buradan satış yemişiz. Hisse her yüz otuz liraya yükseldiğinde çok sert satışlar yemiş arkadaşlar. Bu bizim için tabii ki de e, negatif veri. Ama bu satışlar neye vesile olmuş? Burada bakın muazzam bir formasyon oluşmuş arkadaşlar. Formasyonumuzun adı ters omuz baş omuz formasyonu. Şu anda aslında ben size bu formasyonu iki üç ay önceden söylemiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Fiyat seksen beş lira civarındaydı. Böyle bir formasyon olabilir demiştim ve şu anda o formasyon çok güzel bir şekilde işleniyor. Eğer Astor yüz otuz lirayı aşarsa bizim formasyonumuz tetiklenecek arkadaşlar. iki yıllık bir formasyon bu ve bizim formasyon hedefimiz tam olarak iki yüz otuz lira olacak. Ben Astor'dan e, olası bir endeks rallisinde buradaki formasyonun çalışacağını ve rahatlıkla iki yüz otuz seviyesine doğru bir yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. Şirket çok kaliteli bir şirket. Diğer enerji şirketlerinden ayrılan bir şirket. Bu da yüzde yüzlük bir yükseliş demek. Bana göre çok güzel bir fırsat var. Ama yüz otuz seviyesi aşılmadığı sürece orta vadeli ralli başlıyor. Kesinlikle dilemeyiz, diyemeyiz Astor için. Şimdi dolar bazlı haftalık grafikten bakmak istiyorum Astor'a. Bakın arkadaşlar, burada da şöyle bir görüntü var. Logaritmik grafiği kapatalım. Bizim tarihimizde çok önemli bir desteğimiz var. iki bin yirmi üç yılında buraya gelmişiz. Buradan yaklaşık olarak üç katlık bir ralli yapmışız. Sonrasında iki bin yirmi dört yılında gelmişiz. Buradan iki katlık bir ralli yapmışız. Ve en son geldiğimizde hani dedim ya seksen beş liralarda size söylemiştim diye. Aslında burada söyledim sizlere. Ve benim söylemimle alım yapanlar şu anda dolar bazlı olarak yaklaşık yüzde kırklık bir yükseliş yaşadı. üç ay gibi kısa bir sürede. Şu anda hisse bakın Düşen trendini kıramadı daha arkadaşlar. yüz haftalık hareketli ortalamanın direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Eğer ise buradaki düşen trendi kırarsa, yani yaklaşık olarak iki seksen beş dolar üstünde kapanış yaparsa, bu hemen hemen zaten T L bazlı size bahsettiğim yüz otuz seviyesine denk geliyor. Direkt şöyle diyebiliriz. Hisse yüz otuz üzerinde kapatırsa dört yirmi beş dolara kadar bir potansiyeli var arkadaşlar bana göre. Bu da dolar bazlı olarak yüzde elli beş yüzde altılık bir elli altılık bir ralli yapıyor. Zaten doların artışına da bakarsak da T L bazlı bahsettiğim yüzde yüzlük ralli hemen hemen muhtemelen dört yirmi beş seviyesine denk gelecektir. dört yirmi beş aşılırsa ve haftalık kapanış gelirse de hissede beş elli üç seviyesine kadar, yani tarihi zirvesine kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hissemiz Doğuş Otomotiv. Bu arada katıl tarafında Borusan'dan bir ay gibi bir sürede yüzde ellinin üzerinde kar ettik arkadaşlar. Gerçekten orada Katıl Elmas'ta çok güzel fırsatlar paylaşıyorum. Siz de lütfen fırsatlardan yararlanmak için Katıl Elmas üyeliğinizi aktif edebilirsiniz. Şu anda Doğuş Otomotiv arkadaşlar düşen trendini kıramıyor. Burası bizim için gerçekten çok güçlü bir direnç. Bakın bu bahsettiğim direnç yaklaşık olarak bir buçuk yıllık bir direnç ve buraya her geldiğinde satışıyor. En son buraya geldiğinde zaten çok sert bir satış yedi. Sizler de yatırımcısıysanız biliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Şu anda ise çok önemli bir desteğinde arkadaşlar. Ben bu hisseyi aslında Katıl Elmas üyelerine özel vermiştim. Ama buradan da paylaşmak istiyorum. Hazır videosunu çekiyorken. Hisse şu anda altı aylık yükselen trend desteğine geldi ve aralıksız düşen hisse bakın. Yaklaşık olarak on gündür aralıksız düşen hisse dört gündür bu destekte tutunmaya başladı. Bence Doğuş Otomotiv tarafında burada güzel bir fırsat var. iki yüz seviyesine kadar sırasıyla yüz seksen altı ve iki yüz seviyesine kadar bir yolculuk bekleyebiliriz. iki yüz üzerinde haftalık kapanış yapmayı başarabilirsek iki yüz elli seviyesine kadar bir yolculuk bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hissenin dolar bazlı grafiğine bakmak istiyorum. Uzun vadeli grafikten analiz edelim. Bakın. Bu hisseyi aslında Katıl Elmas'a özel paylaşmamın sebebi hisse beş yıllık trend desteğine gelmiş durumda. Şöyle göstereyim. Hisse iki bin yirmi yılında buraya temas etmiş. Sonrasında buradan yedi sekiz katlık bir ralli yapmış. Düzeltmesinde tekrardan buraya gelmiş ve sonra buradan yaklaşık olarak on katlık bir ralli yapmış. Ve aradan geçen dört yıl sonunda hisse tekrardan bakın dolar bazlı yükselen trend desteğimize geliyor. Buradan biz bir tepki bekleyebiliriz arkadaşlar. Hissede görüntü pozitif mi? Kesinlikle hayır. Ama orta uzun vadeciler için, temettü yatırımcıları için bana göre alım için muazzam bir yerde. Ayrıca hissenin iki yıldır dip kabul ettiği dört dolar seviyesine de gerçekten çok yakınız. Yaklaşık olarak yüzde beşlik bir marjımız var. Bence bu hisse orta vade için buralardan kesinlikle değerlendirilir arkadaşlar. Kısa vade için de Katıl Elmas üyeliği özel bu hisseyi söylemiştim.
T L bazlı trend desteğinde. Ben Doğuş Otomotiv tarafında kısa vade içinde, orta vade içinde, uzun vade içinde pozitifim. Hissenin ucuz kaldığını düşünüyorum. Şimdi Ford Otomotiv'le videomuza devam edelim. Günlük grafikten göstermek istiyorum. Katıl Elmas tarafında biz üç dört günde yüzde on, yüzde on beşlik bir yükseliş yaşadık Ford Otomotiv'de. İşlem sebebi neydi? Bakın hisse düşen trendini kırdı, kırmıştı. Buradaki düşen trend yaklaşık olarak bir buçuk yıllık düşen trend. Sonrasında bakın size göstereyim. Burada ne düşen trendin altına kırdı ne de güzel bir yükseliş yaşadı. Bu bizim için pozitif bir şeydir arkadaşlar. Çünkü biz buna onay hareketi olarak adlandırılırız. Ben yüz dört seviyesinden bu hisseyi paylaştım ve sonra kısa vadede yüzde on dörtlük bir getiri sağladık dört beş gün içinde. Sonrasında hisse tekrardan düzeltme verdi ve Ford Otomotiv bugün de zaten yüzde bir artıda, tekrardan biz buna onay hareketi diyebiliriz. Ben Ford Otomotiv tarafında yüz dokuz üstünde kalıcı olması şartıyla kısa vadede yüz yirmi bir seviyesini bekliyorum. yüz dokuz seviyesi bizim için güçlü bir direnç. Bakın geçmişe baktığımızda her yükselişte buradan satış yemişiz yaklaşık, yaklaşık bir yıldır. O yüzden buradan yüz yirmi bir seviyesine kadar bir yolculuk bekleyebiliriz yüz dokuz seviyesi aşılırsa. yüz yirmi bir seviyesi aşılırsa da hissede buradaki çanak formasyonu hedefimiz yüz altmış üç seviyesi olacak arkadaşlar. Şimdi hissede dolar bazlı logaritmik grafiği göstermek istiyorum sizlere. Bakın uzun vadede Ford Otomotiv'de gerçekten güzel bir fırsat var. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda hissede düşen trend kırılmış. Bu düşen trend yaklaşık olarak bir yıllık bir düşen trendti. Ve şu anda onaya gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bence buralardan Ford Otomotiv tarafında tekrardan dört dolarları bekleyebiliriz. Yaklaşık olarak dört dolarları, üç yetmiş dolarları bekleyebiliriz. Ben zaten Ford Otomotiv'i çok seviyorum. Hem yıldan yıla büyüyen bir şirket hem de düzenli temettü ödeyen bir şirket ve ucuz kaldığını düşünüyorum otomotivlere genel olarak. O yüzden Ford Otomotiv'de de bir fırsat olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Son hissemiz Tüpraş. Tüpraş'ta T L bazlı günlük grafiği açıyorum. Tüpraş tarafında da aslında Katıl Elmas'ta çok güzel paralar kazandık. Bakın buradaki yüz elli dört nokta altı bizim için önemli bir dirençti. Burayı açtıktan sonra üç günde yüzde on verdi ve biz de bunun ekmeğini yedik arkadaşlar. Şimdi bakın tepeden dibe attığım Fibonacci'nin yedi yüz seksen altı seviyesi yüz altmış altıya denk geliyor. Bizim için burası çok önemli bir direnç arkadaşlar. Size önceki videolarda da söylemiştim. Bakın biz burayı uzun süre aşamadık. Şu anda açtık ve Hisse bakın iki üç gün önce buraya iğne atmış, buradan tepki almış. Ben şunu diyebilirim. yüz altmış altı seviyelerinden Tüpraş bana göre alınabilir arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama yüz altmış altı seviyesi eğer aşağı kırılırsa biz yaklaşık olarak yüz elli dört nokta altı seviyesine kadar bir düşüş yaşayabiliriz. Bana sorarsanız orta vade ve kısa vade için konuşuyorum. yüz elli dört nokta altı seviyesine düşerse ise bence muazzam bir fırsat olur ve değerlendirilir arkadaşlar. Hissede ilk hedefimiz tarihi zirvemiz olan yüz yetmiş dokuz nokta dört seviyesi. Eğer yüz yetmiş dokuz nokta dört seviyesini aşarsak ben iki bin yirmi beş yılı içinde Tüpraş'tan iki yüz kırk iki seviyesini beklerim. Tabii ki iki bin yirmi beş yılı içinde dediğime bakmayın. E, borsanın endeksin de güzel hareketler yapması gerekiyor bunun için. Endeks on bir bin civarlarında olursa tabii ki de beklediğim hareket Tüpraş'tan gelmeyecektir. iki yüz kırk iki seviyesi benim hedefim arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı haftalık ve logaritmik grafiği sizlere açmak istiyorum. Çünkü burada da gerçekten güzel bir görüntü var. Bakın hissenin aylık grafikten bakalım hatta. Hissenin yaklaşık olarak e, yirmi beş yıllık bir kanalı var arkadaşlar. Buradaki sarkmayı saymıyorum, görmezden geliyorum. Hisse her kanal tepesine geldiğinde sert satışlar yemiş. Bakın iki bin yılında, iki bin on bir yılında satış yemiş ve bu satış mesela kanal orta noktasında son bulmuş. Bakın hisselerde dolar bazlı kanalları gerçekten önemseyin arkadaşlar. Çünkü bakın son on beş yıla baktığımızda, hatta yirmi yıla baktığımızda bu kanal muazzam çalışmış Tüpraş tarafında. Her satış kanal ortasında bitmiş. Her yükselişte bakın iki bin on yedide de kanal sonunda bitmiş. Ve güncele baktığımızda hisse iki bin yirmi yılında tekrardan bu kanal dibini ziyaret etmiş arkadaşlar. Ve buradan yaklaşık olarak dolar bazlı yüzde dört yüzlük bir yükseliş yapmış. Sonrasında iki bin yirmi dört yılına baktığımızda hisse tekrardan bu kanal tepesinden satış yemiş arkadaşlar. Yani Tüpraş tarihi boyunca hiçbir zaman buradaki kanal zirvesini, kanal tepesini aşamamış. Bu da bizim için ne demek oluyor? yirmi yıllık aşılamayan kanalın tepesine hisse tekrardan gelirse kesinlikle sat demiyorum ama temkinli olmak gerekiyor. Bakın yaklaşık olarak dolar bazlı şu anda yüzde elli beşlik bir marjımız var. Yaklaşık olarak altı yirmi seviyesine denk geliyor. altı yirmi seviyesine geldiğinde Tüpraş dolar bazlı bizim temkinli olmamız gerekiyor. Eğer buradan satış yer gibi olursa te-, bizim hisseyi elimizden çıkarmamız gerekiyor. Çünkü geçmişe baktığımızda hisse yirmi yıldır bu seviyeyi aşamıyor ve buradan her satış yediğinde minimum do-, e, kanal ortasına kadar, yani yüzdelik olarak bakıyorum yüzde kırklık dolar bazlı bir düşüş yaşamış.
Ama diğer senaryoyu konuşalım. Tüpraş yeni bir hikaye yazarsa ve buradaki yirmi yıllık kanal direncinin üzerinde aylık kapanış yapmayı başarabilirse biz kanalı katlarız arkadaşlar ve Tüpraş tarafında gerçekten muazzam ötesi bir ralli görürüz. Minimum kanal ortasına kadar bir ralli görürüz. Bu da yaklaşık olarak dolar bazlı yüzde iki yüz kırk, maksimumda bana göre e, kanal tepesine kadar bir yükseliş görürüz. Bu çok olası değil. yüzde altı yüzlük bir yükseliş görebiliriz. Ben e, Tüpraş tarafında açıkçası burada, buradaki yükselişin de kanal tepesinde sonlanacağını düşünüyorum. Eğer elimde Tüpraş olursa ve kanal tepesine gelirse kesinlikle direkt satmayacağım. Ama buradan bir satış yediğini görürsem, sallıyorum yüzde beşlik yüzde onluk bir satış yediğini görürsem direkt hisseyi elimden çıkarırım arkadaşlar. Çünkü tarih bize gösteriyor ki hisse yirmi yılda dört kere buraya gelmiş ve dördünde de satış yemiş. Hisse tarihinde hiçbir zaman buradaki kanal direncini aşamamış. Bu yüzden temkinli olmamız gerekiyor. Video bu kadardı dostlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.